Kaliforniya.
Ha, ne iş yapıyor?
İşsizim. İş arıyorum. Öyle deniyorum her şeye.
Tarlada ne yapıyorsun işsiz sen?
İşte piyasayı yokluyorum.
Neyin piyasasını?
Bunları satabileceğim birileri elbet olacak.
Ben hiç peki bir yerde çalıştın mı bundan önce?
Yok, ben biraz yeniyim.
Tamam işte elin iş tutar mı?
Bir tek ucunda.
Neler yaparsın? İşte onu soruyorum. Buraya gelmeden önce ne yapıyordun?
Yani yeteneğimi şu an keşfedemedim daha henüz. Onu arama çabasındayım bakalım.
Seni bütün sektörlerde deneyeyim mi? Bakayım nerede yeteneğin var.
O nasıl bir laf?
<laughs> Olur, bana fark etmez.
Kuşa kağıda basayım mı seni?
Sonra sevdiğin kişi mi var?
Hı hı.
Götüm sanki kaşıkçı elması.
Kim lan?
Na- Şimdi de öyle de
Dedim seni bütün sektörlerde deneyeyim dedim. Pornoda oynatayım seni dedim. Sevgilim var dedi.
ama şimdi bak her sektör
Beraber oynayın.
Maske takacaksın ki.
yok.
Yani se he, sevgilin şeyden mi tanır diyorsun?
Maskeyle olur.
İzliyor mu o da?
Maskeyle olur.
Aa, izliyor demek ki.
Büyük aşka bak ama, büyük aşka bak amına koyayım. Maskeyle olur dedi.
Bir şey diyeceğim.
Röportajım var belki
Utanmıyor musun Servi?
Neye?
Ben evli barklıyım. Ben niye oynayayım?
Ben niye utanayım ya?
Hı.
Ben niye utanayım amına koyayım? Benimle ne alakası var konunun?
Bana dedin ya be- birlikte oynayın diye.
Lan ona dedim ona. Sevgilim var benim dedi ki sevgilinle oyna dedi.
Ha tamam. Ha okey okey diyor. Ben namus bekçisiyim artık, namuslu bir kadınım.
Sana niye?
Hacca gideceğim, para biriktiriyorum.
Allah kabul etsin abla. Arıyorum ama şu an değil.
Lazımsa birileri
Önce biraz tanımam lazım seni.
Şimdi personel almak için bir üstünü çıkar bir bakayım.
Seni hiç tanımıyorum. O benim kriterim değil, o onun.
Ben.
üstüne çık.
Hı, e bakacağım tabii.
Benim kriterim değil, bu onun kriteri.
Tamam, bizim bizim dükkanımız o.
Tamam.
Kemeri
Bu da doğru.
Buyurun.
de.
Kemeri de.
Hı.
Tamam. Buyurun.
Aynen abla hacca.
Oynasana lan, yeteneğini göreyim.
Oynayayım mı?
Ha?
Domates tarlasında mı abla?
Oyna dedim lan sana.
Oo,
Oyna dedim.
<laughs> Bıçak çekti.
hemen.
Ananı sikeyim. <clears throat>
Başka pozisyonlarda dans et. Tek öyle değil. Arkanı dön. Dön arkanı.
Neyim?